Hoş geldiniz. Öncelikle herkese güzel bir hafta sonu dileklerini gönderelim. Bültende ne var, ne yok konuşmak üzere buradayız. Ozan German, Onurcan Özyurt karşımda, yanımda bugün sevgili Orhan Aşkıner var ve ben Barış Düşmez sizlerle beraberiz. Hafta sonu bülteninden seçimlerimizi hazırladık. Giriş kimden gelecek? Merakla bekliyoruz.
Şimdi Dünya Kupası döneminde biliyorsunuz majörlükler oynanmadı ama Türkiye 1. Ligi her zaman bizim yanımızdaydı. Bu süreçte bizi yalnız bırakmadılar. Sadece Dünya Kupası'na mahkum kalmadık. Dolayısıyla Pazar günü Türkiye 1. Ligi ile başlayalım. Altınordu kendi sahasında Bodrumspor'la karşı karşıya gelecek. Bodrumspor sezon başındaki gibi formda değil. Altınordu'ya baktığımız zaman geçtiğimiz sezon da bu dönemden geçti. Arka arkaya 5-6 yenilgi. Ama ligin sonuna doğru arka arkaya 5 galibiyet aldı. 1-0'lık galibiyetler aldı ve ligde kalmayı başardı. Ben çıkışa geçme zamanının geldiğini düşünüyorum Altınordu'nun Bodrumspor karşısında. Maçı kazanabilirler. Benim tercihim ilk gol Altınordu olacak. Diğer tarafta Gençler Birliği ile Erzurumspor karşı karşıya geliyor. Gençler Birliği iki takım da transfer tahtasını sezon başında açamamıştı ama Erzurumspor'un kadrosuna baktığımız zaman tecrübeli isimler var. İşte stoper hattı zaten eski Süper Lig. Mustafa Yumlu, Mustafa Akbaş, Olanara gibi tecrübeli bir oyuncusu var. Dolayısıyla kadro kalitesi Gençler Birliği'nin çok çok üzerinde olduğunu düşünüyorum ki Gençler Birliği yani muhtemelen transfer tahtasını devre arasında da açamayacak, öyle gözüküyor. Ligde kalması çok zor. Erzurumspor bence bu maçta deplasmanda da olsa galibiyete yakın olan taraf.
Evet.
Ben de Dünya Kupası'nda artık çeyrek final defterini açmak istiyorum. İngiltere-Fransa final tadında bir karşılaşma. İngiltere'nin Senegal karşısında daha çok zorlanmasını bekliyordum ben. Çünkü oyunları pek yeterli değildi buraya kadar. Amerika karşısında çok zorlandıklarını görmüştük. Galler kolay bir rakipti. Senegal onlar için bir sınav olabilirdi. Bence olmadı. İlk 40 dakika ve gole kadar pek iyi oynamadılar yine. Fakat sonrasında çok rahatladılar. Kane'in asistlerin yanında bir de gol atması çok kritikti. Phil Foden'ın 11'de başlaması her ne kadar Sterling'in yokluğuyla biraz da bağlantılı olsa da Foden şu anda bence İngiltere'nin Bellingham'la birlikte en iyi oyuncusu. Kane'i bir kenara bırakırsak.
Haber geldi mi? Sterling döndü mü?
Onunla ilgili haberim yok şu an. Ama yani olayın ayrıntıları da sonra ortaya çıktı. Bir hırsızlık vakası yaşanmış Londra'daki evinde. Ailesinin yanına gitmiş, sonrasında dönecek de izin alabilirse. Onunla ilgili şu an bilgim yok ama yine Foden'ın 11'de başlamasını bekliyorum ben. İngiltere'nin turu geçeceğini düşünüyorum. Evet, Fransa çok iyi. Güzel bir takım. Mbappe önderliğindeki Mbappe müthiş oynuyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde şöyle oynasa tabii ki çok farklı mecralar ama Dünya Kupası'nda bir başka bu çocuk. Yine de İngiltere bu turnuvayı oynamayı bilen kadrosu, bilen bir takım. Ben eleyeceklerini düşünüyorum Fransa'yı.
Tur geçer oyunumuzda da
1.82.
Evet.
başka bir şey yazmaya gerek yok herhalde. Böyle bir tahminin arkasında. İngiltere'yi yarı finale yükselttiğin için çok teşekkür ederim. Bir İngiltere-Brezilya finali bekleyen biri olarak buna sevindim. Sen neler söylersin?
Ben Fransa tarafındayım.
<laughs> Eledi bizi.
Yani Mbappe'nin bu formuyla birlikte baktığımızda şimdi Mbappe ayrı bir motivasyonla oynuyor. Bence motivasyonu tabii ki de Mbappe'nin Dünya Kupası'nda en çok gol atan oyuncu olma ihtimali çok yüksek ama ben hep şunu düşünüyorum. Evet, Messi'nin Ballon d'Or'larını konuşuyoruz, Ronaldo'nun istatistiklerini konuşuyoruz ama madalyonun diğer tarafında bir istatistik var. 3 kere Dünya Kupası kazanmış bir Pele var. Baktığımızda çok büyük bir başarı. Her ne kadar eski dönem olsa da Mbappe bence buraya da göz kırpıyor. Şu an hem yaşı hem başarısı itibariyle. Bunun için ayrı bir motive oynuyor Dünya Kupalarında. Zaten en golcü oyuncu olma yolunda da ilerliyor. Fransa'nın takımı zaten yedek takımını çıkar. İki takımı da böyle yarı final oynayacak takımlar. Gerçekten çok kaliteli. İngiltere evet bence Amerika maçı, Amerika Birleşik Devletleri maçı tam baz alınmamalı. İngiltere iyi futbol oynuyor. Senegal maçını çok rahat geçtiler 40. dakikadan sonra. Onurcan'a katılıyorum ama Fransa bambaşka seviyede. Ben turu geçer tarafında Fransa'nın oranını da yeterli buluyorum. Ama baktığımızda gollü bir maç bekliyorum. Maç sonucu 2 ve karşılıklı gol var denenebilir.
Oo.
Maç sonu 2 de denenebilir bence.
Müthiş oranlar geliyor Ozan German.
Yani grup maçlarında favorileri çok fazla değerlendirmemek lazım. İlk maçın stresi zaten farklı oluyor. Ondan sonra ilk maçı zor da olsa kazandıktan sonra ikinci maçı biraz daha beraberlik cepte oynuyorlar. Turu garantiledikten sonra üçüncü maçı yedeklerle oynuyorlar. Brezilya maçında Brezilya'yı gördüğümüz gibi, Portekiz'i gördüğümüz gibi kaybettiler. Esas sınavlar son 16'da başladı ve son 16'da da favoriler bence iyi oynadı. İspanya hariç.
Evet.
Ki Fas'ta kimilerine göre favorilerden biri, yani sürpriz favorilerden biri. Çünkü zaten kadroya baktığımız zaman birçok Avrupa ülkesinden daha kaliteli ayaklara sahip. Yani birçok kaleciden daha iyi kaleciye sahipler Bono'ya. Birçok sağ bekten daha iyi sağ beke sahipler Hakimi'ye. Birçok 10 numaradan daha iyi 10 numaraya sahipler Hakim Ziyech'e.
Bazı forvetlerden daha iyi forveti var. En-Nesyri gibi. Harit gelseydi zaten bu takım çok daha favori olabilirdi. Dolayısıyla İspanya'nın kaybetmesi o kadar da büyük sürpriz değil. Şimdi İngiltere'nin oyununa baktığımız zaman ne yapıyorlar özellikle Senegal maçında? Top almaya, orta sahaya Harry Kane geliyor. Sırtı dönük topu alıyor. Kanatlardan da iki kişi sağ ve soldan boşluk bulup oraya gidiyor. Harry Kane de sağa ya da sola atıp doğrudan penaltı noktasına koşmaya başlıyor ki Henderson da takımın 8 numarası, o da koşuyor. Bunu Fransız orta sahası izin verir mi? Bence vermez. Yani Senegaller bu tufaya düştü ama ben Fransızların buna izin vereceğini zannetmiyorum. Mbappe de senin de dediğin gibi çok kararlı. Ceza sahası içerisinde beklenmedik anlarda müthiş vuruşlar yapıyor.
Evet.
Bunu çok fazla görmedik. Yani ekstra golleri çok fazla görmedik Mbappe haricinde. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Fransa galibiyet tarafındayım.
Kesinlikle katılıyorum. O zaman diğer maça da gerçi sana sormadık Barış abi.
Yani Onurcan'ın açtığı noktadan gideceğim.
İngiltere tarafındasın ama
Gerçekten bir final. Erken finalde diyebiliriz. Bu takımları finalde görsek neden finaldeler diyemeyeceğimiz.
Deriz canım, niye?
Dolayısıyla
Yani <laughs> bir kere herkes Brezilya'yı koyuyor finale. Erken yarı final olabilir bu en fazla.
ya bu şu ana kadarki performanslarıyla Fransa'yı finalde görsek neden finaldeler demeyeceğim bir performans ortaya koydular ama artık telafisi olmayacak maçlardayız. Ben çok denge bekliyorum. Ben alt diyorum. Ben sizden uzaklaştım. 2.5 alt diyorum ben.
gollere gidemedim diyorsun abi.
Ben gollü bir maç bekliyorum demedim. Ben Fransa galibiyeti.
Ben gollü bekliyorum.
Onurcan da golü <laughs> bekliyordu. Ama İngiltere'yi tura yakın gördün. Teşekkür ederim. Fransa 2 tahmincimiz Fransa'yı yarı finale yazdırdı. Diğer maça gidelim peki.
Şimdi ben Fransa'yı çıkardım. Rakibini kim yapacağım? Yarı finalde Fas Portekiz oynayacak. Fas evet turnuvanın sürpriz takımı oldu. Son 8 takıma baktığımızda içlerinden en sürpriz gözüken takım Fas. Buraya kadar
Fas turnuvanın romantik takımı oldu herhalde.
benim romantik takımlarım çok başkaydı da <laughs> Fas'ta oldu, evet, oraya adını yazdırdı. Hatırlanacak bir performans ortaya koydu en azından. Baktığımızda da diğer tarafta Portekiz geliyor. Portekiz buraya son maçta harika bir futbol oynayarak geldi. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Hani şey söyleniyordu, Cristiano Ronaldo yedekken Portekiz daha mı iyi bir takım diye. Gerçekten bence öyle. Ronaldo biraz takımı yavaşlatan, o öndeki genç kadroyu, genç üçlüyü yavaşlatan bir figür orada. Tabii ki Ronaldo farklı biri. Sahada yer alması gerekiyor böyle maçlarda ama ben yine Ronaldo ile başlanamayacağını düşünüyorum. Başlamayacağını düşünüyorum Santos'un. Fas da savunma direnciyle ön plana çıktı bu turnuvada. İspanya'ya çok iyi bir savunma performansı göstererek 120 dakika tutmayı başardılar.
Ki İspanya'dan daha fazla pozisyona girdiler bence.
Evet, o da var. Ya ama yine de öne çıkan nedir Fas'ın? Savunması bence ilk ön planda olan. Yani Portekiz'e karşı da bence aynı şey olacak.
Ama ben bu sefer Portekiz'i tutamayacaklarını düşünüyorum. Ve burada da maç sonucu iki tarafı bana yeterli geliyor.
Çok yoruldular. İspanya maçında inanılmaz yoruldular.
Doğal.
Yani Hakim Ziyech'i oyunda tutmasının tek nedeni penaltıydı, biliyor musun? 30 dakika fazladan oynadı. Yürüdü. 120 dakika oynadılar. Kolay değil. Dolayısıyla daha yorgun çıkacaklar bu maça.
Hem öyle hem de şu var yani turnuva başında herkesin favorisi kim? Brezilya. İşte Messi'den dolayı Arjantin, son şampiyon Fransa, İngiltere diyeni de duydum ama benim gibi Portekiz şampiyon olur diyeni ben duymadım.
Duyduk ya, Görkem Can'dan var.
Görkem de mi Portekizci?
Yok,
Brezilya.
O Brezilyacı.
Brezilyacı Görkem. Biz Brezilya Portekiz Görkem'le final
Finale çıkar.
Tamam ama şampiyonu Brezilya yaptılar.
şampiyon evet.
Ben de şampiyonu Portekiz yaptım. Ya kadroya bakıyorsun. O daha ağır favori gösterilen takımların kadrosundan bireysel olarak çok daha iyi oyunculara sahipler. Ve bunu da İsviçre maçında gösterdiler. Burada şimdi Fernando Santos sıkıntılı. Yani Ronaldo'yu kesti, Ramos hat-trick yaptı. Ne yapacaksın bundan sonra? Fas karşısına Ramos'la çıkarsın, elenirsin. Ya kardeşim Cristiano Ronaldo'yu niye oynatmadın diyecekler.
Ama Portekiz basınına da baktığımız zaman Portekiz basını da Cristiano Ronaldo'nun oynatılmaması tarafında.
Evet. Hiç öyle bir şey yok.
Ben de öyle gördüm. Portekizler istemiyor Ronaldo'yu.
Portekiz basını, Portekizlilerin çoğunun Ronaldo'nun yedek oynamasını istiyor. Yedek başlamasını istiyor abi.
Portekiz halkı ne diyor?
İşte çoğu böyle diyor.
Oylama da yapılmış bu arada.
Anket yapılmış.
%70 evet oylaması.
Ben aynı fikirde değilim çok fazla.
Ama habere inanıyorsun artık değil mi? Habere inanmıyorum.
Yok, üçünüz birden okumuşsunuz. Ben de <laughs> Z raporunda Sinem Ökten'i dinledim. O Portekizli arkadaşıyla konuşmuş. O da tam tersini söylüyor.
Nasıl?
Yani Ronaldo'nun efendim?
Arkadaşı romantikmiş. Arkadaşı romantikmiş biraz ya.
Yok, futbol kulüplerinde çalışan birinden.
Hayır, ben de Z raporu, ben de o programın sonrası onunla maç önü yaptım.
Ha.
Yine ondan bahsetti. Şöyle dedi. Yani hocayı da istemiyorlar, Ronaldo'yu da istemiyorlar. <laughs> Her türlü birinden kurtulacağız deyip bahsetmişti.
Şimdi bu saatten sonra İsviçre maçındaki gibi futbolu oynarlarsa zaten kimsenin hocaya da laf söyleme hakkı kalmayacak. Yani altı attıkları takım İsviçre savunma. Gerçi adamlarda çok hasta vardı. Gribe yakalanmışlar. Öyle bir problem de vardı İsviçre milli takımında ama ne olursa olsun. Yedekten giren oyunculara bak. Biri Cristiano Ronaldo, biri Leao. Attığı inanılmaz gol var zaten. Yani Bernardo Silva'lar, Ruben Dias'lar, 39 yaşındaki Pepe belki de turnuvanın en iyi stoperi gibi oynuyor. Fas maçının özeline geçecek olursak ben Portekiz'in mesela İsviçre'yi de eleyeceğini ama böyle uzatmalarda, penaltılarla eleyeceğini düşünmüştüm.
Senle hemfikirdim orada.
Fas artık bence yoruldu. Kadrosu o kadar geniş değil. Portekiz'in kadrosu çok geniş bir kadro. Ben Portekiz'in 90 dakikada galip geleceğini düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Portekiz turu geçer de ne veriyor?
Az yer.
1.17.
Hiç değmez. Fas ilk yarı hadi biraz daha direnç gösterebilir ama ikinci yarı Portekiz <laughs> yorgunlukla Fas'ı eler diyorum. Hani yüksek oran denemesi yapmak isteyenlere ikinci yarı 2 de önereceğim ama ben de Portekiz kazanır diyorum yani.
İkinci yarı 2. İspanya 1000'in üzerinde pas yapmış Fas'a karşı. Fas da muhtemelen Jose Mourinho kafasında dediler ki buyurun siz alın topu eve götürün. Biz turu geçtik. Ben alt bekliyorum. Fas direnecek diye düşünüyorum ama hani bu direnç bence turu getirmeyecek Fas'a. Onların hikayesinin buraya kadar olduğunu düşünüyorum ben. Portekiz çok güzel futbol oynuyor. Hani ben de sizin aynı fikirdeydim. İsviçre'ye çok zor elemelerini bekliyordum. Belki de uzatmalarda, penaltılarda. Hiç öyle olmadı. Bizi yanılttılar. Ronaldo'suz Portekiz uçuyor.
Ronaldo'suz Portekiz uçmaya devam eder diyebilir miyiz manşetinize?
Muhtemelen edecek.
Pekala o zaman gelelim diğer çeyrek final ayaklarına. Sen bekledin bir şey diyorsun. Bir Portekizli Fas beğenmedin bir şeyleri, ne beğenmedin?
Yo, beğenmedim çok. Son cümle biraz <laughs> sert oldu. Ronaldo'suz Portekiz uçuyor. Manşet oldu ama biraz yara böyle dokundu bana.
Bana da dokunuyor. Yani hem Erik Ten Hag haklı çıktı hem Portekiz <laughs> haklı çıktı.
Niye haklı çıktı kardeşim? İlk maçta penaltıdan da olsa golünü attı. İkinci maçta kilidi açan kafa vuruşu gol olmasa, yani Cristiano Ronaldo'ya değmese bile Cristiano Ronaldo sayesinde atılmış bir golden bahsediyoruz. Çünkü o sıçramasa kaleci kontrpiyede kalmayacak.
Tabii <clears throat> kaleci.
O top da oraya gitmez yani. Hala oyun içerisinde.
Gelelim kritik eşleşmeye diyeceğim.
Şunu diyebilir miyiz abi o kafayla ilgili <laughs> söylemeden.
Buyurun.
Maradona'nın çok ikonik Tanrı'nın eli vardır. Ronaldo'ya da şampiyon olurlarsa Tanrı'nın kafası diyebilir miyiz abi?
Ya o gol o kadar kritik bir gol değildi canım.
Ronaldo'nun saçı.
Saçı. Saçıyla attı.
Yani o golü yarı finalde atsan tam diyebilirsin onu da ya, öyle bir kritik bir gol değildi. Onun için diyemeyiz.
Günün kritik maçına gidelim.
Hollanda.
Hollanda Arjantin.
Şöyle söyleyeyim. Hollanda'nın buraya kadar gelirken oynadığı maçları söylüyorum. Senegal, Ekvator, Katar, Amerika Birleşik Devletleri. Daha yani kaliteli bir rakiple oynamadılar.
Arjantin de say abi.
Sayayım. Arjantin'in maçları zorlu maçlardı ya.
Suudi Arabistan, Hırvatistan, Meksika.
Yani
Hırvatistan yok.
tamam Hırvatistan,
Polonya. Polonya, Meksika.
Meksika, Polonya, Avustralya. Şimdi Meksika zorlu rakip. Kuzey Amerika takımı. Polonya Avrupa takımı, zorlu takımı. Lewandowski'li takımdan bahsediyoruz. Ki turnuvanın en kötü takımlarından bir tanesiydi Polonya.
O yüzden şimdi öyle düşününce orası da çok zorlu bir yol değil bana geldi.
Ama o zaman da şöyle bakarsın. Suudi Arabistan'da beklentinin çok çok üzerinde iyi bir futbol oynayan bir takımdı. Ki kaybettin. Kağıt üzerinde Polonya zor maçtır. Kağıt üzerinde Meksika zor maçtır. Kağıt üzerinde Avustralya kolay maçtır. Kağıt üzerinde Suudi Arabistan kolay maçtır. Kaybettin, orası ayrı bir konu. Yani Hollanda'yı şöyle değerlendiriyorum. Senegal, Ekvator. Ekvator taş gibi takımdı. Yazık oldu da zaten çıkamaması ayrı bir konu ama yani Senegal, Ekvator, Katar. Zaten Katar antrenman maçı gibi oluyor. Alt tarafı bir tane beraberlik alacaksın. Katar'ı da 7-8-0 yendiğin zaman turnuva öncesinde 4 puanla ben zaten bu gruptan çıkarım diyorsun. Ki zaten rahat da çıktı. İkinci şurada kim geldi karşısına? Amerika Birleşik Devletleri. İyi takım ama ya sen Hollanda'sın yani. Yenersin, rahat da yendin. Çok da zorlanmadın. İlk defa çetin bir cevize rastladılar. Acaba şunu yapmış olabilir mi Van Gaal? Takımı sakladı mı? Yani Hollanda'nın performansından memnun olan var mı? Futboldan.
Sadece kontra atak Memphis'i iyi kullandılar. Onlarla ilgili olumlu tek şey o. O kadar.
Ki gruptaki ilk 3 maça da 3 farklı santraforla çıktı. Neyle oynayacağı da belli değil. Bana göre kapalı kutu bir takım Hollanda şu anda.
Çok güzel. Çok güzel açıkladı Hollanda'yı.
Hollanda'nın
Hoca sakladı mı kapalı kutu.
en büyük avantajı bence turnuvadaki en iyi stoper ikilisine sahip. Kağıt üzerinde Van Dijk'la Ake. Çok kaliteli iki stoper. Ben Arjantin'i zorlayacaklarını düşünüyorum bu yüzden. Ama
Arjantin'e başka bir sayfa aç tahmini paylaşmadan önce. Ozan German'ın da Arjantin sayfası gelmedi daha çünkü.
doğru. Hollanda'ya devam edeyim. <laughs> Memphis'i yine kullanmaya çalışacaklar diye düşünüyorum. Çünkü top Arjantin'de olacak. Messi'yi de Van Dijk'la artık ne kadar durdurabilecekler bilmiyorum. Messi çünkü istediği zaman daha hareketli oynuyor. Hollanda'nın işi zor. Ama yine aynı taktikle çıkacaklarını düşünüyorum ben. Hani Memphis, evet 3 farklı stoper santrforla oynadılar ama yine bir önceki maçtaki taktiği kullanmaları çok olası gözüküyor.
Arjantin Suudi Arabistan maçından sonra ilk 11'de değişikliğe gitti. Özellikle Alvarez'in ilk 11'e girmesiyle birlikte Messi de biraz daha rahatladı. Ben 90 dakika tercihine girmeyeceğim burada. Burada turu geçere gidiyorum. Bir şekilde turu Arjantin geçer. 1.44.
Ben de şöyle düşüneyim. Hollanda'nın en zorlu sınavı ama Arjantin'de en zorlu sınavı.
Aynen öyle.
Arjantin bekleneni vermedi bence henüz. Beklentimin, hatta kendi bireysel beklentimin çok altında kaldılar. Benim için turnuvanın hayal kırıklığı takımlarından biri konumundalar. Şu ana kadar oynadıkları oyunla ki son 16'da da zorlandıklarını gördük aslında. Yani basit savunma hatası gelmese belki de maç farklı noktalara gidebilirdi. Bu açıdan düşündüğümüzde ben Arjantin'in özellikle ilk yarılarda bir tek Suudi Arabistan maçının ilk yarısında çok etkili bir oyun oynamışlardı. 3 golleri ofsayta takılmıştı. 1-0 önde kapatmışlardı ilk yarıyı. Onun dışında ilk yarıda çok ekstra bir performans sergileyen Arjantin tam anlamıyla izleyemedik. Ben yine burada Hollanda'nın Onurcan'ın da bahsettiği gibi savunmadaki direnciyle Arjantin'i tutabileceğini ama Hollanda'nın da ilk yarıda çok etkili olamayacağını düşünüyorum. İlk yarı beraberliği benim bu maçtaki tercihim olacak. Ozan abiye katılıyorum. Arjantin bence de bir şekilde turu geçecek. Yani turu geçer tercihine de katılıyorum. Son bir alternatif tercih olarak da maçta belki 0 bitebilir, uzatmalar izleyebiliriz gibi geliyor bana.
Ben de o sondan alayım.
Sıfıra katılıyorum. Ben maçın uzayacağını tahmin ediyorum.
Ben de turu geçer Arjantin olarak düşünüyorum. Aldım kuponuma. Julian Alvarez'i Haaland'ı iyi yedekleyebilir mi derken City'de şu anda Haaland'la birlikte oynayabilir mi? Onu konuşuyor. İngiliz basını da müthiş bir performans sergiliyor. Beklentilerin çok üzerine çıktı. Ki milli takımda da Lautaro Martinez'e muhtaç etmedi Messi. Yani kaçırdığı goller, pozisyona giriyor olmasına rağmen Messi'nin müthiş pasları hiçbirini değerlendiremedi. Aynı bir Higuain görüntüsünde. 2014'teki Higuain görüntüsünde Lautaro Martinez. Arjantin'in Copa Amerika'yı da böyle kazandılar. İyi oynamadan işte uzayan maçlar, penaltılar, Brezilya'yı da öyle zaten geçmişlerdi yine finalde. Her maç öncesinde bir gerginlik var Arjantin'de. İşte Messi'nin son kupası olması ile ilgili, Arjantin'in iyi futbol oynamaması ile ilgili diğer yandan şişiyor şişiyor o gerginlik. Sonra Messi bir gol atıyor. Tüm ülke sanki şampiyon olmuş gibi seviniyor. Belki de taraftarlar. Yine ben de çok seviniyorum. <laughs> Yine aynı gerginliği yaşayacaklar. Bundan dolayı ilk yarı 0 bekliyorum ben de. Ama turu da geçeceklerini düşünüyorum.
Ve bir Hırvatistan Brezilya.
Bence kolay bir maç olacak Brezilya açısından. Yani Hırvatistan'ı hiç beğenmedim turnuvada. Fas beraberliği, Belçika beraberliği ki Belçika maçında elenmişlerdi yani. Lukaku 4 tane kalenin ağzının içerisinden kaçırdı. Rakitic Lukaku'ya bedava tatil teklif etti. Gel buraya Zagreb'de seni yaşatayım dedi. Haklı da yani. Japonya maçı yine 1-1 berabere penaltılarla turu geçtiler. Kazandıkları tek maç var. Kanada maçı. Onda da geriye düştüler. Brezilya yani Güney Kore maçında hiç yorulmadılar. Tık tık işi bitirdiler. Hırvatistan maçında da bence ilk yarıda işi bitirebilirler. Yani sürpriz bir Hırvatistan golünü de işin içine katarsak ilk yarı 1.5 üstü. Bu iki golü de ben esasında Brezilya'dan bekliyorum ama hani sakatlanmayalım. Maçın başına bir geri pas olur, bilmem ne olur, bir şey olur. Hırvatistan gol atar. O yüzden de ilk yarı gollerinin sadece tarafa gitmeyeceğim. Genel ilk yarı 1.5 üstüne gideceğim.
Oh, ilk yarı. Hızlı bir başlangıç bekliyor Güney Kore maçında olduğu gibi Brezilya'dan.
Ya ben hani şunu itiraf edeyim, Brezilya'nın oyunu hiç beğenmiyordum Güney Kore maçına kadar ki zaten dillendirmiştim iyi oynamıyorlar diye, ama o vitesi istedikleri zaman tam zamanında hatta arttırdılar. Çok rahat bir maç. Hani hemen ilk yarıdan bitirdiler karşılaşmayı. Yine aynısının olmasını bekliyorum ve maç sonucu 2 ve <clears throat> 2.5 üstü de ben öneriyorum.
Ben Hırvatistan'dan bir direnç bekliyorum ilk yarı.
Brezilya müthiş.
Ben en fazla gol ikinci yarı diyorum.
Biraz tersi bir tercih olacak benimki. Tabii yine olabilir ama ben Hırvatistan her ne kadar beklentimin altında kalsa da yine de beğenmesem de futbolunu yine de umutluyum Hırvatistan'dan. <clears throat> Direncine katılıyorum. Bu maçta gol de bulacaklarını düşünüyorum. Ozan abinin tercihine destek olarak ben ilk yarı karşılıklı gol var bekliyorum bu maçta.
Oo.
Yüksek oran denemesi.
Olabilir.
Görüyor ve arttırıyor. Mesajı var burada. Peki şimdi Brezilya Arjantin yarı finali yaptınız.
Evet.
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 Portekiz'i yarı finalist yaptınız.
Diğer tarafta ayrışmalar oldu.
Diğer tarafta Ozan German,
Evet, orada anlaşamadık.
Fransa ve İngiltere.
Orhan Aşkıner Portekiz Fransa yaptı yarı finali.
Ben şöyle söylüyorum. Arjantin Portekiz finali bekliyorum ve şampiyon Portekiz diyorum. Bunu soracaktın değil mi?
Tüm dünyanın hayalini gerçekleştirdi.
Sen de tam oraya da getirtmedin bizi. Beyefendi siz Portekiz Fransa, Portekiz İngiltere.
Portekiz, İngiltere, Arjantin, Brezilya zaten. Hepimizin beklentisi ama İngiltere'ydi.
Sonra?
Sonrası zaten konuşuruz bültende ne var da.
Sonra evet.
Peki.
Ona saklayalım.
Keşke. Arjantin, İngiltere olur diye düşünüyorum ben tabii de. Bakalım.
Ben söylemişken herkes söylesin bari ya.
Evet.
Peki tamam.
Arjantin, İngiltere bekliyorum çünkü Arjantin'in Brezilya'yı bir şekilde çok çirkin bir maçla tırnak içerisinde Copa Amerika finalinde olduğu gibi eleyeceğini düşünüyorum.
Sonra?
Öyle bir durumda. Finalde İngiltere <laughs> bekliyorum. Arjantin çok isterim.
Ben zaten en başından beri söylüyordum. Brezilya Portekiz diye ama yarı final Fransa Portekiz biraz düşüncelerimi değiştirdi. Ben orayı bekleyeceğim. Brezilya'yı yazıyorum. Fransa Portekiz'i bekliyorum. En azından bir çeyrek final maçlarını da izleyeyim.
Brezilya'yı finale yazıyorum. Öbür taraftan bir şey yazamıyorum. Duygusallığım var çünkü. O yüzden izleyeceğim. Zor maçlar var çünkü o tarafta.
Yani
O tarafın ağacı zor abi.
Brezilya'nın yarı finalde Arjantin'e denk gelmesi bence bu kadronun bence şanssızlık.
Korkanların karşı tarafta oturduğunu görüyorsun değil mi?
Biz netiz burada. <laughs>
Netiz burada yani.
Vay, ben net değilim çünkü daha önceden aldığım bir tahmin var. Çok zorlu eşleşmeler var. İngiltere Fransa diğer taraftan çıktıktan sonra Portekiz Fransa ya da Portekiz İngiltere olacak ama kalbimden İngiltere Portekiz yarı finali geçiyor.
Peki.
Oradan da İngiltere Brezilya'ya bağlama niyetindeyim.
Portekiz şampiyon olur deyip son sözü söylüyorum.
Ozan German şampiyonu da ilan etti.
Şu an
Yine
güncel oranlarda Portekiz şampiyonluğu 5.50.
Oo.
Uzun vadeli bahislerde.
Ben 13.50'den aldım.
<laughs>
<laughs>
Turnuva başı.
ilgilenmiyorum o oranla diyor.
Düşmeye gerek yok diyorsun.
Ben İngiltere'nin şampiyon olacağını düşünüyorum ama Arjantin ne bir şey diyemiyorum yani. Her şey yapabiliyorlar ama İngiltere değil. Hani bahis olarak aldım.
Onu da paylaşarak noktalandıralım istersen. Kim şampiyon olurdu oranlar?
Tamam, ben Brezilya diyorum.
Hayır hayır, oranları da paylaş.
Hepsini tamam. Brezilya şu an 2.31 seviyesinde. Fransa 4, Arjantin ve İngiltere. Yanında bir de Portekiz. Bu üç takım 5.50. Diğer başaltı takımlar Hollanda 11, Fas 23, Hırvatistan 26. Bu şaşırttı beni.
Azmış ya Fas.
Brezilya'ya oynuyorlar ya o yüzden.
Evet, o güzel yoksa.
Evet.
Peki ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bültende Ne Var'ın sonuna geldik. Sonraki yayınımızda tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Herkese bol kazançlı bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.